Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İnşallah Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber bomba gibi bir video ile daha karşınızdayız. Clans, Clash of Clans videolarının e, takribi olarak dördüncü veya beşinci videosu ve takribi olarak klanımız da açılalı. E, beşinci veya altıncı günündeyiz arkadaşlar klanımızın. Klanımız bu şekilde. E, kodumuz burada yazıyor. E, buradan katılarak arkadaşlar klanımıza destek olmuş olabilirsiniz. Burada da belirtirseniz eğer sizlere arkadaşlar şey yapalım. Nedir onun adı? Discord veya WhatsApp grubumuzu alalım sizlere. Gelmiş olduğunuz zaman. Ben biz tabii ki de söylüyoruz ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Altın bilet çekilişimiz mevcut. E, altın bilet çekilişi ne zaman? Arkadaşlar en kısa sürede bin abone olmayı hedefliyoruz. Zaten abone hızımız bayağı yüksek bir şekilde ilerliyor. bin abone olduğu zaman e, bunu kenara yazın arkadaşlar. Hani bazıları der ben vereceğim vermiyorum. Öyle bir şey yok kesinlikle. Her hafta ben canlı yayında belki haftada iki üç defa olabilir. Ee, o gidişatına göre olacak tabii ki bu. Belki dört beş tane olabilir. Belki her gün yaparım. Bilemiyorum bunu. Ee, sadece YouTube'un gidişatına göre ben altın bilet çekilişi yapacağım bu kanal üzerinde. Ee, tabii Clash of Clans videoları, araba videoları falan, falan e, paylaşıyoruz biz. Klanımızı söyledik. Abone olarak, yorum yaparak, videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi saldırı stillerinden bahsedeceğim. Bu klan e, kemik arkadaşlarımızın olduğu ve YouTube üzerinden de iki üç kişinin e, gelmiş olduğu, benim de sevdiğim kardeşlerimin, abilerimin olduğu bir klan arkadaşlar. Güzel, hoş, sohbet, muhabbet. E, zaten biz oyunu böyle şey içindeyiz. Sohbeti, muhabbeti, işleyişi için oynuyoruz. Dedikten sonra bir girelim bakalım savunma günlüğümüze. E, şimdi şöyle bir kişi yüzde yüz çekmiş. E, diğerleri cortlamış arkadaşlar. Aslında yüzde yüz çekilecek bir düzen. E, çok zorlamıyor. Fakat genel olarak saldırı stilleri bilinmediği için e, böyle cortlamalar yaşanıyor. Klanımıza gireceğim arkadaşlar şimdi. Ben klan savaşı başlatacağım biraz sonra. Saat e, altı, altı buçuk arası şu anda. Güzel bir saat. Ta, her zaman bu saatlerde klan savaşı başlatırsam eğer bence güzel olur. Klan savaşı videolarında daha akıcı, daha güzel bir şekilde yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Kod yeşil yazmış, evet. Ona hemen bir aleykümselam diyelim. Selam verildi. Selam alınmazsa olmaz. Arkadaşlar kırk dörde kırk yendik. Ee, rakibimiz yirmi beş seviyeli klanı, Çinli bir klan. Ee, yendik. Ben bir harita görüntüle diyeceğim. Adamların hiçbiri bizi üç yıldız çekemedi. İlk beşimizi. Ee, düzenlerimizi bir göstereyim sizlere. Gözcülük yapalım. Düzenlere girelim. Arkadaşlar Uğur Akay'ın düzeni bence güzel. Tabi zor yüzlenecek bir düzen ama hiçbir düzen yüzlenmeyecek diye bir şey yok. İbrahim'in düzeni bana göre ee, daha bir karışık, daha bir zor. Bir tık daha karışık bir düzeni mevcut arkadaşlar İbrahim'in.
<clears throat> Devam ediyorum. Benim düzenim de karışık gene keza üç yıldız yapılması zor bir düzen. Fakat bu düzenler zaten genel olarak belki bulabilirsiniz. Bilmiyorum ben. Piyasaya biz sonradan dahil olduk. Zaten YouTube üzerinden de Clash of Clans videolarına dahiliz. Takribi olarak daha bir, bir hafta iki haftadır video çekiyorum Clash of Clans. Ee, bunu söyleyeyim sizlere. The Legend hesabı gene efsane hesap. Ee, düzenlerimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah on altı seviye ve üstü, ben hiç kupa falan ayırt etmiyorum. Ee, bizim için adam dost olsun yeterli. Katılın, yavaş yavaş gelişim, problem yok. Klan içinde zaten e, altın bilet çekilişimiz daha yoğun olacak. Ben klana da klan dışı da tabii yapacağım ama klan içi bir tık daha farklı olur. Ee, kendi adamlarımı daha çok altın bilete boğarım. Şimdi görmüş olduğunuz bu hesaplar arkadaşlar hepsi ilk beş arkadaşlar. Ee, on altı seviye klanlar, full artı full hesaplar. Ben bir gözcülük yapayım, bir görün. Bakın görmüş olduğunuz gibi on altı seviye full, full hesaplar bunlar. Daha duvarları eksik ama e, birkaç şeyi daha eksik. Burada iksir toplayıcısı, cartı curtu bunlara önem vermemiş. Gitmiş şeylere basmış. Savunmasını güçlendirmiş adam. Seken top, ne bileyim, okçu kulesi vesaire. Ee, tekrardan ben bir izleyeyim İbrahim'in saldırısını. Şimdi arkadaşlar ee, düzen genel hat itibariyle bir tık zor. İbrahim bunu güzel bir şekilde fulllemiş. Daha önce izlemedim. Şimdi düşünüyor burada herhalde nereden saldırsam diye bir taktik kuruyor. Arkadaşlar üst taraftan okçu kraliçeyi gönderdi. Aynı yerden e, orduyu saldı, uçan kışlayı gönderdi. E, alttan saldırmadı. Üstten büyük ihtimalle monolit ve kartal topu aynı yerde olduğu için orduyu güçlendirip ilerlemek istedi herhalde. E, şu ana kadar herhangi bir kahramanların skillini açmadı. Koruyucuyu açabilirdi. Dondurmayı tercih etti arkadaşlar. Şu an açtı. Büyük ihtimalle monolit ve kartal topunu aldıktan sonra belediye binasının üst kısımlarını sarmaşık yapacak. Bakalım nasıl ilerleyecek. Belki de yapmayacak. Aynen. Sarmaşık yaptı arkadaşlar. Ee, ilerliyor. Elinde büyüler var. İki tane dondurma, bir tane öfke büyüsü mevcut. Daha şeyleri de mevcut. Ee, kahramanların skill'leri de açılmadı. Yeteneklerini de kullanmadı. Genel hat itibariyle ordusu da zaten bayağı yaşıyor. Ordusunda da herhangi bir azalma mevcut değil. Şu belediyeyi bir dondurur büyük ihtimalle. Dondurdu aynen. Belediye alt e, kısımlarını doldur, dondurdu. Zaten bundan sonra da hesabın full olmama ihtimali çok düşük. Koruyucunun skillini açmış. E, Barbar'ın skillini açtı şimdi. Ama gerçekten ortada biraz şey yaptı. E, sıkıntı yaşadı. Bundan sonra fullleme sebebi büyük ihtimalle e, kraliçenin yeteneğinin olması arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen kraliçeyle fulllemiş hesabı. Yani helal olsun. Güzel bir taktik yapmış. Kraliçe de şey yapsa e, sıkıntı olacak gibi ilerliyor. Ama fulllemiş arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. dört x'e çekip hızlı beklemeden bir görelim şimdi şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıkıntı yaşamadan arkadaşlar fullledi hesabı. Yani İbrahim'in eline sağlık bence. E, güzel bir saldırı olmuş. İkinci sırada gene İbrahim fulllemiş arkadaşlar. İbrahim'in saldırı taktikleri hat itibariyle güzel. E, güzel de oynuyor. Video, birkaç videomuzda konuşan kişi de İbrahim arkadaşlar. İbrahim güzel defansif önerilerde bulunuyor. Alttan barba şey e, kraliçeyi attı, üstten uçan kışlayla destekledi. Orduyu da alttan saldırmayı tercih etti. Bunun sebebi arkadaşlar kartal topunun alt kısımda olması. Öncelikli hedef her zaman kartal topunu indirmek. Çünkü kartal topu, monolit bu tarz e, şeyler. Klan kalesine şimdi bir zehir atacak büyük ihtimalle. Ya da unuttu mu bilmiyorum ama şey yaptı, koruyucunun skillini açtığı için e, onda gereksinim duymadı. Dondurdu arkadaşlar o kısmı. Koruyucunun da skillini açtı ama zorlu bir mücadele gerçekten. E, bu hesabın fullemesindeki en büyük etken arkadaşlar benim gözümde şey, e, orduyu sağlam koruyor. Mesela aynı stille bazen ben daldığım zaman sıkıntı yaşıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi üstü sarmaşıklaştırdı. Fakat e, bence bir alt kısmı da sarmaşıklaştırsaydı. Şimdi derler ya işte ustasından öğrendi de ustasını yeriyor diye. E, bir alt kısmını da sarmaşıklaştırsaydı e, hiç risk olmadan daha iyi bir fulleme şey olurdu. Üste doğru attığı için e, sıkıntı yaşamadı gene de. Bence gayet güzel bir saldırı. Ordu zaten full duruyor arkadaşlar. E, bu ordusuyla İbrahim'in gerçekten saldırı stili, saldırı tarzı çok garantici bir saldırı oynuyor. Bence bu orduyla başka bir köyün iki yıldızını rahatlıkla yapar. Çünkü arkadaşlar Valkür, orman büyücüsü, ne bileyim kahramanlar çok durdu ya. Helal olsun bence. Süper bir saldırı stili. Gayet güzel. Üçüncüye giriyorum arkadaşlar şimdi. Ee, The Legend hesabı gene üç yıldız yapmış. Ee, bakıyorum bu hesap diğerlerine göre bir tık daha şey, e, duvarları vesaire basit, pasif, e, full artı full bir hesap değil. Ordunun zaten şeyleri de, kahraman seviyeleri de düşük arkadaşlar. Bakalım saldırı stili olarak üstten birkaç tane orman binici attı. Uçan kışlayla destekledi. Okçu kraliçeyle de devam ediyor arkadaşlar.
Güzel bir saldırı. Ee, orduyu yolladı. Bakıyorum şimdi şöyle. Aynen yedeği de varmış. Koruyucunun büyüsünü açtıktan sonra skillini arkadaşlar. Ee, içeri doğru girecek. Büyük ihtimalle monolit ve belediye o kısmı sarmaşıklandıracak. Monoliti dondurmayı tercih etti. Ama ordusu biraz dağıldı. Biraz sıkıntı olabilir gibisinden. <coughs> Bence güzel saldırı. Bu saldırıları izlemek arkadaşlar sizin için de saldırı stilini, orduyu saldıracağınız yeri nereden olacağını daha iyi kavruyorsunuz ve daha e, güzel içerikler çıkıyor ortaya. Yani e, bu tarz videoları izlemek sizin için e, daha güzel e, saldırı stillerini görmek anlamına geliyor. Yani bir problem olduğu zaman yabancılamıyorsunuz. Ona göre e, saldırı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bence güzel bir saldırıydı. The Legend hesabının eline koluna sağlık diyoruz. üç yıldızda fulledi. Arkadaşlar genel hat itibariyle ben de e, saldırı attım. E, güzel bir saldırı oldu genel hat itibariyle. Klan savaşımız gayet güzel, zevkli ve eğlenceliydi. Katılmak için arkadaşlar klanımızın kodunu paylaştık. Sormak istediğiniz sorular varsa sorular kısmına, yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgiye, sağlıcakla kalın inşallah.